Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Bu videomda KUR'ÂN'IN ALLAH'IN ZİKRİ olmasından bahsetmek istiyorum. Allah'ı zikretmek dediğimizde, Allah'ın zikri dediğimizde birçok Müslüman aklına sadece Subhanallah, La ilahe illallah gibi tesbihleri söylemek, zikirleri söylemek geçiyor. Evet, bunlar zikirdir. Subhanallah, Allah tesbih etmektir. Allah her türlü noksanlıktan münezzehtir manasına gelir. La ilahe illallah kelime-i tevhid, Allah'tan başka ilah yoktur demektir. Hiç şüphesiz ki zikirdir. Faziletli zikirlerdir. Ama zikir sadece bu kadar dar manada değildir. Yani Kur'an-ı Kerim, ey iman edenler Allah'ı çokça zikredin diyor birçok ayetinde. Allah'a zikir, Subhanallah demeyi de kapsar. Allahu Ekber, Allah en büyüktür demeyi de kapsar. Bunun dışında Kur'an okumayı da kapsar. Kur'an Allah'ın bir zikridir. Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki, muhakkak ki zikri biz indirdik ve muhakkak ki zikri biz koruyacağız. Hicr dokuzuncu ayet. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Ayetin Arapçası. Allah Kur'an'a zikir diyor. Neden? Çünkü zikir doğru bilgi demektir. Ve Kur'an-ı Kerim'de doğru bilgidir. Çünkü Allah'ın vahyidir. Allah'ın emirlerini bildirir. Allah'ın anlattığı kıssaları bizlere bildirir. Ra'd suresinin yirmi sekizinci ayeti var. Orada Kur'an buyuruyor ki: اَلَّذِّينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. İman edenler ve kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olanlar. Ele, dikkat edin. بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Bizikrillah, Allah'ın zikriyle. Buraya genel mana verebiliriz. Yani sadece Subhanallah demek değildir bu. Bu da dahildir. Ancak bizikrillah Kur'an'ı da kapsar. Dikkat edin kalpler ancak Allah'ın zikriyle hem tesbih lafızlarını söyleyerek hem de Allah'ın vahyiyle, Kur'an ile mutmain olur demektir. Mümine düşen de Allah'ın kitabını anladığı dilde okumaktır. Ayetlerin manası üzerine düşünmek ve amel etmektir. İşte o zaman kişi Allah'ı zikretmiş olur. Allah'ı zikretmek, Allah'ın vahyine göre bir hayat sürmektir. Kur'an da Allah'ın bir zikridir. Allah'ın biz insanlar, insanlara göndermiş olduğu son mektuptur. Allah vahyi Kur'an ile sonlandırmıştır.